Selamlar arkadaşlar. Biz başladık fidelerimizi ekmeye. Şöyle damlamalarımızı dizdik arkadaşlar. Çekmiştim zaten daha öncesinde de, kediler içeri doğurmuş herhalde. İsmail lafın arasına şey sokuyorum da. Damlattık arkadaşlar. Şöyle damlamalarımızın suyunu. Şöyle iki tane köyden birisi şey vermiş arkadaşlar. Hani böyle küçük küçük sarı sarı süs kabaklar oluyor ya. Süs kabağı böyle hani dekor için kullanılıyor ya. Heves ettim. Şöyle ekeceğim arkadaşlar ikisini de şuraya. Şöyle olursa. Şöyle dedim, buradan uzar. Şöyle dut ağacına sardırırız yukarıya doğru dedim. Şu da şey arkadaşlar. Bunu da yine köyden birisi vermiş sağ olsun. Eşimin halası gel. İki taneydi de birisi ben ekeyim dikeyim diyene kadar kurudu. Bu da kızartmalık kabak arkadaşlar.
Çürümüş onun.
İşte kökü gitmiş. Atayım, bundan olmaz.
Olmaz o.
Bundan bir şey olmaz arkadaşlar. Neyse, bu da cort.
Çürümüş.
Aynen, bu da çürümüş. Şunlar da eltim verdiydi. Bunlar da kızartmalık kabak arkadaşlar. Şöyle sıraların şeylerine ekiyorum arkadaşlar. Sonlarına.
Sert mi değil, değil mi?
Yok yok değil. Şöyle. Bunları vereli bir hafta oldu arkadaşlar da biz yerini hazırlamadığımız için durdular kaç gündür hep. İnşallah tutar. Tutmazsa da tohumu var, ekiveririm ondan, ne yapayım. Birini atlayayım, birini ekeyim çünkü bunlar baya baya kocaman kocaman dallanıyor arkadaşlar. Çok da bu tarafa ekmek istemiyorum. Şurada bir tane daha damla yeri var da bu tarafa gidiyor. Bunu eksem aslında gelir mi bu yana? Şuraya mı eksem? Şuraya ekeyim bunu.
Çevirebilirsin ya şeyini.
Şuraya ekeyim bunu da arkadaşlar. Şöyle tavuklar uzanıp uzanıp yiyorlar. Geçen sene buraya bal kabağı ektim. Hiç olmadı. Çiçek açıyor. Tam şeye duruyor. Tavuklar. Vallahi tomurcuklanmış bile arkadaşlar, şuna bakın. Yengemin kabakları o zaman yakında olur. Şöyle çok da gömmeyelim arkadaşlar. Çok gömersek gelişmez. Sadece şöyle iyice de bastıralım üstüne ki hava almasın. Birine atlıyorum. Damlamanın birine ekiyorum. Bunu da buraya ekeyim. Şöyle. Damlama da tam şurada, şuraya mı eksem? Gelir mi buraya? Şuraya ekeyim.
Bunun şeyi de oluyor arkadaşlar. Çiçeğinin yemeği, dolması güzel oluyor aslında. Sabah erkenden toplayıp da ama işte biz hiç yapmıyoruz. Belki bu sene yaparım şöyle. Şimdi bir tane de buraya ekecektik aslında da yok işte. Çekirdek var, bir oraya bir oraya çekirdeğinden ekerim arkadaşlar. Bunu da şuradaki Ayfer yenge verdi arkadaşlar sabahleyin. Şöyle ekmiş bakın. Burada herkes kendi fidesini kendisi yetiştiriyor arkadaşlar. Biz tembeliz herhalde biraz. Ben diyor çekirdekten diyor bırakıyorum diyor. Her sene kendim diyor ekiyorum diyor. Bakın bardaklarda atıvergen oraya da dedi altın ne gelmiş bakın arkadaşlar şöyle.
Gösterme markayı.
He. Kaç tane bakın arkadaşlar. Şöyle bir fide almaya kalksam bir tane salatalık fidesi 4 lira. 2, 4, 6, 7 tane fide var içinde. Bunlar da şey arkadaşlar. Turşuluk salatalık. Dikenli salatalık var ya hani.
Kornişon mu? Ne diyorsun ona?
He, kornişon kornişon aynen. Bunlar da ondan arkadaşlar. Şöyle şu tarafa çok ekmeyeyim, o yana gider kapıya. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar bakın. Allah güle güle yedirmeyi nasip etsin arkadaşlar. İnşallah olursa yeriz. Bakın nasıl köklenmişler. Şöyle. Şöyle şöyle ekiyoruz arkadaşlar. Sabah verdi. Dün verseydi almazdım ben pazardan. Ne bileyim. Seyrek mi ekelim biraz daha? İyi mi? İyi değil mi? İyi böyle ya. Keser meser belki böcek möcek.
Ortadakini boş bıraktım.
Hangini?
Damlamayı orası önünde.
Boş derken?
Bir damlamayı boş kaldı orada.
He, kalmasın mı? Ekeyim mi ona da? Aslında eksik olur.
Sen çok bu saate baksana. Niye boş bırakacaksın?
Ne bileyim. Salata çok şey ya, büyüyor ya ondan. Ekmedim de. Gerçi bunu ıslık ekince daha mı iyi olur? Neyse ekelim bakalım. Geçen sene bu pek olmadı arkadaşlar. Bakalım bu sene nasıl olacak. Oldu da yani öyle çok verimli olmadı. Normalde bu salatalık çok verimli bir salatalık.
Burası, buradan sonrası biraz gölge olabilir ama sorun olur mu?
Yer salatalığı. Bu. Bilmiyorum ki.
İstersen ötesine ekme.
Olur. Şunu şuraya da bir tane daha ekeyim. O yana ekmeyelim. Oraya ne ekeriz ey?
Bilmiyorum ki. Gölgeyi çok güneşi sevmeyen bir şey varsa, gerçi güneşi sevmeyen de yok ama.
Bunlar turşuluk salatalık arkadaşlar. Bunları geri vereceğim yengeme, istedi geri. Gene seneye lazım olur dedi. Şöyle ekeyim bir tane daha buraya. Bir de çok önemli. Şuraya kadar ekeyim. Oradan öte yanına da bir tane balkabağı ne ekiveririz belki. Gerçi balkabağı da ektim, olmadı geçen sene de. Bu sene gübreledik arkadaşlar bahçeyi. Bakalım nasıl olacak. Geçen senekinden iyi olur inşallah. Geçen sene de oldu. Yememize yetti Allah'a şükür de yani şöyle iştahlı iştahlı olmadı.
Domatesler olmadı. Onlar da çok kişinin olmamış yani. Sadece bizden kaynaklı değil.
Aynen sadece bizim olmamış. Herkesin olmamış yani. Tamamdır bura. Ziraat'ta arkadaşlar 4 liraydı bir tanesi tüpü. Ben de tohumunu aldım. Dedim 4 liraya bir tane salatalık mı alınacak? O da ya tutuyor ya tutmuyor. Tam da geliyorduk, şöyle bir tane köylü teyze satıyormuş. Kasım'a kadar oluyor dedi. Hiç dedi salatalıksız kalmıyor üstü. Benim dedi bir oluyor bir oluyor dedi. Biz yiyemiyoruz, ineklere veriyoruz dedi. Al da bundan pişman olmazsın dedi. Sıraya da sarsan sırıkta doluyor, yerde doluyor dedi. Ben de şöyle iki tüp aldım. O da üçer dörder tane çekirdek koymuş. Bir de bunları ekeceğim bakalım sırık salatalık niyetine. Bakalım ne çıkacak. İnşallah sırık çıkar. Bunlar da dikenli çıkmasın da. Şöyle. Bismillah. Bu sıra salatalık olsun arkadaşlar. Şöyle zedelemeden kokunu. Şuraya da eksem mi bir tane?
Ek sırık olacak ya. Yukarı saracak.
Dur bakayım, buraya anca yeter herhalde zaten 8 fide var. Şöyle arkadaşlar bakın. Toprağından çok oynatmadan şöyle hafiften de bastırın üstüne. Bunlar da sırık salatalık arkadaşlar. Vallahi garanti değil ama bakalım ne çıkarsa bahtımıza. İnşallah güzel bir salatalık çıkar.
Bu da daha yeni çıkmış sonradan. Şöyle. 4 tane o tüpte vardı. Bir tane de bunda vardı. Tohum da aldım. Bir iki de tohumun çekirdekten ektim. Kendim sırık diye aldım ama o garanti de. Bunlar garanti değil. Onda 4 taneymiş. Bunda 3 taneymiş. Çok mu yukarıda kaldı o?
Bilmem. <clears throat>
Sarımsak da sırayı bozdu arkadaşlar da. Kışlık yazlığı ayırmak lazım. Karıştı birbirine ama olsun, ne yapalım. 2, 4, 6, 7 kök de sırık salatalığı yapayım. Bir tane de şuraya olsaydı olacak da yok. Oraya da çekirdek sokarım bir tane. <clears throat> Evet arkadaşlar, orası dikenli salatalık. Burası sırık salatalık. Şöyle gene bir iki yere ben çekirdek de sokarım garanti olsun diye. Ya da şuraya bir kısa damlama çektirip şuraya da ekebilirim. Bilmiyorum, bakalım. Şimdilik böyle olsun. Şöyle 3 tane sırık aldım arkadaşlar. Sırık domates. Tüplü bunlar. 3 lira tanesi. Şöyle 5 tane de çeri domates aldım arkadaşlar. Dedim adama bir tane de hediye ver dedim. Onu da daha ekmeden böyle olmuş. Bilmiyorum tutar mı tutmaz mı. Ekelim biz gene de. Şöyle bu sıraya da bunları ekeceğim arkadaşlar. Çeri domatesini, sırık domatesleri. Kahvaltıda güzel oluyor dedi. Fundacığım selamlar sana da buradan bir tanem. Sen dedin diye aldım. Bakalım nasıl olacak Fundacığım. Bunlar sırık domates arkadaşlar. Bunlara sırık dikeceğiz. Bir damlama atlayıp bir damlama ekeceğim arkadaşlar. Çünkü domates çok açılıyor. Bak dibinde de küçücük bir tane. Onu ayırayım.
Sırık da açılıyor mu?
Onu şöyle alsam da başka yere <laughs> eksem küçücük.
Çok da gömmeyin arkadaşlar. Çok derine gömerseniz kök hastalığı oluyormuş bitkilerde. Kırmızı yerini geçmeyecek arkadaşlar. Kökünde böyle bak şu kırmızı yer var, şu iki kulak var ya arkadaşlar. Onu yukarıya taşırmayın diyorlar. Onu yukarıya taşırırsanız kök hastalığı olur diyorlar.
Bunlar çeri ha? Çok da
Bu sıraya da şeylerimizi ektik arkadaşlar. Çeriyle sırıklarımızı ektik. 3 tane sırık. İşte 5 tane de çeri domates ektik kahvaltılarda yeriz diye. Burada bu sırada böyle oldu arkadaşlar. Şu sıraya ne ekeceğiz bakalım, hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar bakın. Domateslerin şahı. <laughs> Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bunun kahvaltıda yemesi, menemeni ben çok seviyorum. Pembe domates arkadaşlar. Olursa eğer bir tanesi 1 kilo geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum bizim burada olur mu olmaz mı? Geçen sene ektik, hiç olmadı. Sadece birazcık şeyler oldu. Kırmızı Çanakkale'ler oldu. Bakalım bu sene bunlar olacak mı? Buraya da şöyle pembe domates ektim arkadaşlar. Çok gömmüyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi sadece şöyle kökünü, mor yeri. Mor yerinden haricini gömmeyin arkadaşlar. Gömerseniz hastalık olur. Bu sıraya bunu yetirelim. Şöyle. Bu da geçmiş ya. Vallahi buraya. Şuraya bir tane de açık olsun arası. Şuraya eksem mi? Şöyle arkadaşlar bakın. Hemen şöyle üstünden de şöyle hafiften bastırın arkadaşlar. İnşallah böcek falan kesmez de. Bir daha bir daha uğraşmayız. Bismillah. Bir de şey alacağım arkadaşlar, yuvarlak uzun domates. 5 kök de ondan alacağım heves ettim. Hepsinden olsun. Her çeşitten olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Pembe domateslerimizi de ektik. Şöyle bir tanecik arttı, boynu bukuk. Bunu da ekerim bakalım yer ayarlayıp. Şimdi şuraya da Çanakkale domates ekeceğim arkadaşlar. Şu sıraya da. Burada domates olsun şöyle. Çek.
Buraya da Çanakkale ekiyorum arkadaşlar. Öz memleketimizin domatesi.
Öz Çanakkale.
Öz Çanakkale domatesi. Şöyle. Alttaki iki yaprak açıkta kalacak arkadaşlar. Öyle ki fidelerimizi.
Bu da atlamalı mı oluyor?
Hı? Ne oluyor?
Bir damlama atlamalı mı oluyor?
Hı hı, bir damlama atlamalı ekiyor. Hepsini ekmiyorum. Domates çok dallanıyor arkadaşlar. Böyle bile sık da. Tek sıra ekiyorum ya ben. Yani bir şeye tek ektiğim için bir şey olmaz. Ya o yana yatar ya bu yana yatar. Geçen sene çok güzel ektik. Çok güzel bakım yaptık ama olmadı. Hastalık oldu geçen sene. Şimdi kaç çeşit? 4 çeşit domatesimiz oldu arkadaşlar. Şuraya da eksem mi ki? Şurası sanki uzak biraz. Şöyle dikeyim. Kimileri çok zayıfmış fidelerin. Geçen seneki aldığımız kadından hiçbirisi istediği dediği şeyler çıkmadı. Onda şeydi, fideleri çoktu da. Ben de almadım ondan bu sene. Charleston biberi istemedim. Charleston çıktı. Charleston biberi ben sevmiyorum. Yazın kabuk kabuk oluyor. Ben etli biberi seviyorum. Bir de kıl biberi seviyorum. Üç burun. Güzel oluyor onlar. Charleston kışın yeniyor da yazın sevmiyorum ben Charleston. Bir tane de şu uca ekeyim yine. Yolu da kapatır ya bunlar. Yine bak 3 tane arttı. Evet arkadaşlar, bakın şöyle. Buraya da bunları ektik. Bunlar da kapya biber arkadaşlar, görünüşüne <laughs> aldanmayın. Bunlar büyüyünce kocaman olacaklar. <laughs> Unutmuşum almayı da yengem verdi, saksıya ekmiş. Şöyle. Bakalım inşallah tutar, tutmazsa haftaya alacağız artık pazardan. Tutar herhalde ya. Çok da sönük ama. Bakalım. Çok zayıf. Bunu da bir atlayıp değil mi hepsini ekeyim bunu ya. Hepsini ekeyim bunu. 22 tane mi neydi? Öyle. Çok zayıf ya.
Geçen sene aldıklarımız daha da şundan büyüktü şöyle. Ektik. Allah'ım sapı döküldü, yaprağı döküldü, <laughs> dalı döküldü. Bekle ki büyüyecek. Sonradan sonradan büyüdü. Zaten anca yetti bak. İki tane kaldı. Oraya da ekmeğim galiba yol ora. Bunların da arkadaşlar bir tanesi kıl biber, tatlı kıl biber. Bir tanesi de etli kıl biber. Bakalım hangisi ondan hangisi ondan bilmiyorum. Ekeceğiz şöyle.
En başa ekmiyor mu?
Yok. Ekeyim mi? Dursun ya. Oralara birer çiçek ekerim olmaz. Hazır aldıklarımız bile dimdik duruyor onlar. Sölpümüş gitmiş. Biber sıkı sever zaten arkadaşlar. Biber sık güzel olur. Domates seyrek güzel olur. Kaç taneymiş? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16 taneymiş. 16 tane fide varmış bir bağda. Buraya da öbür bağ biberimi ekiyorum arkadaşlar. Bir de dolma biber olsaydı arkadaşlar, dolma biberi unutmuşum. Neyse bakalım şimdi yenge eksin gelsin de kalanlardan ben sana veririm dedi ama sabah salatalık falan verdi de. Ben sana kalanlardan veririm dedi. İnşallah varsa. 5-6 kök olsa yeter arkadaşlar. Geçen sene ektim koca bir sıra. Küçük küçük oldu. Bu sene az ekeceğim. Geçen sene bir aldığım fidelerden arkadaşlar bir çıktı bir çıktı, içinden 30-35 tane şey vardı. Korona yasağı geleceği haftaydı. Kadın bir bağlamış bir bağlamış. Her bir bağ bilek gibi. Her bir bağda 30-40 fide var. Bir bağ diye aldık, eve geldik baktık 3 bağ kadar fide var içinde. Atsam atamadım. Yengem de ekmiş. Herkes ekmiş. Hiç kimse de istemedi. Geçen sene şu amcam bize domates ne verdiydi, onda yok mudur? Sırık şey uzun domates. 5-6 verse bize.
Bilmiyorum, sorarım bakalım.
Dolma biberi bir de. Sor bakalım köyde var mı?
Evet arkadaşlar bakın. Bunu da ektik. Kapya biber, kıl biber, etli biber. Gene şöyle yengem bana şey getirdi. Şu bir taneyi de şuraya ekeyim arkadaşlar. Şuraya yetmedi. Buraya da bundan ekeyim yine bir tane daha. Böyle. Bir tane de şuraya ekeyim. Bundan. Bunlar aynı zaten. Şuraya ekeyim bir tane. Tamam. Bakın arkadaşlar bamya fidesi bile ekmişler. Yengem şimdi verdi bana da şuradan. Bamya fidesi ekmiş böyle kovaya çıkarıp çıkarıp ekmiş. Kendisi şöyle iki tane de cin biber verdi acı. Kıl biber. İki de diğer yengem verdiydi. Onları da ekerim. Şunları da şuraya sıkıştırayım ben ya. Dur bir tane de şuraya atayım şöyle. Şunları. Bir daha bir daha bulaştırmayayım sağa sola.
Niye öyle?
Ne bileyim ben. Eskimiş mi fideler? Adam bayat fidelerimi sattı bize. Ne yaptı? Dün aldık hemen bugün böyle olur mu arkadaşlar? Şuna bakın, bunlardan hayat olur mu bilmiyorum şu an. Hiçbir tane şey yok. Canı ceni yok.
Vallahi da öyle onlar ya.
Vallahi zaten ölmüş. Ağlayanı yok, ölmüş.
Evet, patlıcan bunlar.
Hı. Bunlar da sırf uzun patlıcan bunlar. Vallahi bilmiyorum, ekeceğiz bakalım, olursa olacak. Olmazsa haftaya bir daha alacağız. Yapacak bir şey yok. Adama söylerim giderim ben. Derim verdiğim patlıcanlar bir tane tutmadı. Suyun içine koydum bir de hani getirip de atmadım ki.
Daha bir gün olmadı oğlum.
Leğenin içine koydum, içine su koydum. Bunlar da tombul patlıcan, bostan patlıcan arkadaşlar bakın. Bunlar gene iyiymiş azıcık bir umut. Aynı yerden aldık, aynı şey. Ama bunların boyu kısa. Ondan mı? Bilmiyorum. Bunlar da şey de sölpüt gerçi de. Bunlar tutacak gibi sanki. Şöyle sık sık ekeyim de. Şimdi tutmazsa biri tutar inşallah. Buraya da şöyle bir sıra bostan patlıcan ektim arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 kök.
Bunlar tutar arkadaşlar. Bunlar umudum var da şunlara bir bakınsana, yapıştılar yere daha şimdi de. Şu kapyaları, baştaki kapya biberlerle bunlar yapıştı yere, vallahi bilmiyorum. Kalkar kalkmaz Allah'ın bileceği iş hali. Yarın sabah belli olur. Yarın sabah şöyle azıcık kafalarını kaldırırlarsa bilin ki tuttu. Kafalar böyle yatıksa. Aa, umut yok hacı. <laughs> Umut yok hacı. <laughs> Aç bakalım. Arkadaşlar şöyle iki sıramız kaldı. Şuraya şöyle Ayfer yenge şey getirecek. Köy domatesi getirecek. Şeymiş köy domatesi yuvarlak, nasıl bir şeyse bilmiyorum. Şuraya da şu kalan cin biber, acı biber var. 4 kök 5 kök de domatesim var. Şu şuraya da onu ekeceğim. Buraya da işte bulabilirsem 5 kök uzun domates 3-4 de dedim ondan getir Ayfer yengeye. Ondan ekeceğim. Burada domates olacak demiş. 1, 2, 3, 4 kök domates, 4 sıra domates olacak. 1, 2, 3, 4, 3 de biberim oldu arkadaşlar. 2 de patlıcanım oldu. Bir uzun patlıcan, biri bostan patlıcan. Şurada karışık. Buraya da şöyle domatesleri ekeyim.
Ortaya karışık.
Aynen burada karışık.
Buraya az mı damlamış?
Hı, niye öyle olmuş? Ya da şöyle.
Bilmem. Tıkalı mı?
Çanakkale domates.
Şeyler mi tıkalı acaba be?
Şurada bir tane pembe kaldı.
Deri verelim onun iğne ilacık.
Şuraya ekeyim şu bir tek şaheyi pembe domatesi. O başta yayılsın. Bu çok yayılıyor. Şuraya da şunları ekeyim. Çanakkale bunlar. Böyle. Birazcık daha geç ekseydik daha iyi olacaktı da. Eşim işe gidecek ya arkadaşlar. Onun için erken ek. Bunlar da acı biber. Çok da yemiyoruz ama bulunsun gene.
Tabii tabii.
Birkaç kök bulunsun. Bu da kapya kapya. Kapyalar ekeyim. Kalmış bunlar yengemin verdikleri. Bunlar uzuyor yukarı doğru. Vallahi bura çok karışık oldu arkadaşlar. Şöyle karışık sıra. Şu da kapya bak. Şuraya ekeyim.
Almayacak bu başa kadar.
Alır alır. Bunu biberler sık ekeceğiz. Biberler çok uzak ekmeye gerek yok. Şöyle. Bunlar nasıl şeymiş bak, görüyor musun? Kuvvetli duruyor. Tutmama gibi bir şansı yok yani. Tutar. %100 yani. Böcek möcek kesmezse tabii. İki tane de Ayfer yenge verdi. Küçük küçük toronlar.
Burası da böyle karışık oldu arkadaşlar. Kapya biber, acı biber, pembe domates, Çanakkale domates oldu. Şuraya da şimdi şöyle arkadaşlar iki sıra bamyamızı ekelim. Sopayı ver bir İsmail. Güzel gibi oyuldu vallahi. İkişer ikişer ek dedi ama.
Üçer dörder dedi. Şarjım da bitiyor Kevser.
Şöyle bir göstereyim hemen git tak ben buraya ekene kadar. Evet arkadaşlar şöyle de bamyalarımızı ekeceğiz her damlamaya. İkişer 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 ikişer. Bitince görüşürüz arkadaşlar. Bamyaları da ekelim. Görüşürüz sonunda. Evet arkadaşlar. O tarafa domates, biber, patlıcan ektik arkadaşlar. Şuraya da şöyle Ayfer yenge iki sıra.
Dur.
Neydi? Niye kapattın ki?
Anlamadım.
Şöyle iki sıra da Ayfer yengenin verdiği biberler ama şöyle bamyalar fideledim arkadaşlar. Kalanını geri ver dedi. Şöyle normalde iki sıra daha fideleyeceğim de yeter şimdi der ki aç gözlülük yapmış hepsini ekmişler. İki sıra da tohumdan ekerim arkadaşlar. Şu tarafa da tohumlukları ekeceğim. Bugünlük bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Fidelerimizi hep beraber yaptık, ektik. Gelişimlerinde izleriz, görürüz inşallah. Hayırlısıyla verim verdiklerini de görürüz. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ellerim de çamur bakın.